Erdek ilçesine bağlı Narlı Mahallesi'nde yedi ev sahibi tarafından plajın kıyı kesiminde temizlik yaptırmak için kiralanan iş makinesiyle koruma altındaki deniz çayırlarının söküldüğü alan su altı kamerası tarafından görüntülendi. Bölgede dalış gerçekleştiren Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, sökülen deniz çayırlarının bulunduğu bölgedeki tahribatı kamerayla kayıt altına aldı. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, Narlı Mahallesi sahilinde iş makinesiyle deniz çayırlarının söküldüğü alanda incelemelerde bulundu. Profesör Doktor Sarı açıklamada müsilajın yaşandığı Marmara Denizi için kıyısal alandaki varlıkların büyük önem arz ettiğini söyledi.